Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz, ben Ali.
Ben Tarık.
Ben de Tarık yok pardon, ben Deniz.
<laughs>
<laughs>
Hayda.
Bugün Kadim Krallık ahalisi olarak meydan güzelleştirme çalışmalarına devam ediyoruz. Doğru mudur? Dayımın bir planı var.
Doğrudur.
Dayı biliyorsunuz, aynen şu balık farmını yapmışlardı.
Dayımın hep bir planı var zaten.
Dayım dedi ki olmamış bu.
Dayı iyi bir şey dedim.
Değiştirdi.
Ay.
Biliyorsun değil mi Ali Deniz?
Ayda.
Geri.
Merkezi güzelleştirmek bizim işimiz.
Aynen abi.
Ya tam belediyeciliğe oynuyor ya. Tam oya oynuyor adam ya. <laughs> Resmen.
<laughs>
Şimdi.
Dayı.
Sevgili Kadim ahalisi.
Evet. Hadi bakalım. Ver vaatlerini ver. Gel Ali Deniz. Gel. Gel vaatleri dinleyelim.
Heh.
Heh, söyle şimdi.
Biz geldiğimizde gördüğünüz gibi burada hiç bina yoktu. Şimdi ne halde bir bakın. Sağınıza solunuza bir bakın. O ne?
Ya.
Korumalarım yok mu benim?
<laughs>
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 Korumalar yok mu?
Korumalarım yok benim. Hadi.
Yok dayı işte.
Gel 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 gel. Hadi başlıyoruz dayı.
Ben varım.
Dayı gel.
Ne yapıyoruz Ali bu bölümde?
Abi ya bu Ali Deniz ilk geldiğinde buraya bir portal yapmış. Demiş ki abi demiş bu portal olsun demiş bilmem ne.
Ayda.
Bu portalı yıkıyoruz.
Ayda. Kim diyor ya? Yıktırmam.
<laughs>
<laughs> Yıktırmam.
Şimdi merkeze şöyle yakışır güzel bir portal yapmayalım şimdi Ali Deniz. Aha yıktı bile dayım. <laughs> Dayım direkt kazmaya vurdu.
Ya.
<laughs> Gel oraya gel. Yık.
<laughs>
Yık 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 yık.
Yıkmamış gibi davranıyor. Önce kendi vuruyor kazmayı.
Adam resmen resmen yalancı.
Ama yeğenim bir sor niye yıktık?
Abi opsin.
Niye yıktık?
Niye yıktın dayım?
Dükkanın önünde bak, senin dükkanı kapatıyor.
Dükkanın önünü kapatıyor aynen.
Oo.
Da, o zaman gençler of, obsidyenleri bana verin.
Dayım gene beni düşünüyor.
Dayıcım neredesin? At bana obsidyenleri. Dur aman. Heh.
Şöyle büyük güzel bir portal yapalım değil mi?
Aynen. Şuraya bir portal yapalım. Neredesin dayıcım? Al ben de sana. Ali Deniz hatta sen al bunları abi.
Burayı mı yapacağız?
Ne abi?
Yok buraya değil. Bence şu fenerin olduğu yere yapalım abi.
Aynen aynen.
Ne diyorsunuz?
Oo, hani ortaya şey yapacaktık da yani.
E tamam, onun etrafına park yapacağız işte.
Onu da yapacağız. Seçime az kaldı, dur.
Ha, park edeceğiz.
Seçim az kaldı.
Çalışmamız lazım.
<laughs>
<laughs>
Yalnız düzey neresi olsun o zaman düzleriz abi sonra.
Abi dayım buraya bir şablon.
altmış sekiz diyor benim buraya. Bu düzlük alan altmış sekiz diyor.
Vallahi artık düzleme biraz doğaçlama yapacağız sanki.
Yani. Tamam abi.
Yani
Hadi ne yapıyoruz?
Çünkü kod, kod, kod farkları oluştu da.
şu çukurları falan kapatırız ya.
Dolayısıyla
Ne diyorsunuz? Bunu, bu çukuru bir tık yukarı alalım mı? Oraya eşitlemek için.
ya portal bunun
Hmm, bu çukuru kim yaptı ya?
Dayım yaptı.
şöyle olacak Ali.
He?
Portal şöyle olacak ya.
Tam portal öyle olacak da. İçinden geçeceğimiz yer.
Alt tabanı şurada olsun.
Tam buradan geçmeyeceğiz mi içinden?
Evet.
E tamam, bu biraz aşağıda kalıyor. Bir tık aşağıda. Sıkıntı olmaz ya.
Binasını biraz yüksek yaparız, dışından sıkıntı olmaz. E, o zaman ben portala
Aynen.
Hadi bakalım.
başlıyorum dayı. Sen de çevre, Ali Deniz'de çevre düzenlemesini.
Vallahi bir, aslında kafamızda pek planlı bir şey yok ama doğaçlama bir şeyler yapacağız bakalım.
Aynen. Bakalım ne çıkacak.
Eskisinden iyi olacak o kesin de. <laughs>
Vay. Eskisine diss attı. Ali Deniz sen hatırlarsın. E,
Hayda.
Oha Deniz ne yapıyorsun?
ilk o portalı kim yaptı?
Abi iyisini bile yapmıştık.
Ha işte hanginiz yaptı?
Ya mükemmel de o portal da yıkmak zorundayız.
Bilmiyorum, beraber yaptık herhalde, hatırlamıyorum abi çok. Oha bu ne ya? Ne yapıyorsun abi sen? Murat abiden mi aldın obsidiyeni?
Abi buraya.
<laughs> Bir
Bu, abi biz bir önceki bölüm End'e gittik dayımla.
tane kule mi indirdiniz?
Orada kulenin birini indirdik baya. Dayı biraz geri git geri.
Vay.
Buradan köşe olacak bura.
Dayı azar yedi kaçtı. <laughs>
İyi mi?
Sen portalı yaptın.
Ta, iyi.
Bir bana küsüyor ya, ben anlamıyorum ya.
Bu yükseklik iyi mi?
Ee, iyi iyi.
O zaman bir tık daha koyup şöyle dönüyorum.
Ali Deniz kır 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 yanlış
Tamam.
<laughs> Ya dedim ben sana.
oldu.
Dayı benim, benim hiçbir fikrim yok, ben sana bağlıyım dayıcım.
Dayım. Ali Deniz senin belediyeye bağlıymış.
Aynen. Ben bilmiyorum.
Kadim Krallık Belediyesi.
Yalnız en, en çok korktuğum şey ne biliyor musunuz?
Nedir abi?
Ya yanlış yere çıkarsa portalı ateşleyince?
Nedir? Ayda.
Yok ya.
Yok abi bayağı yakın ya.
Sanmıyorum.
Diyorsun.
Aynen aynen yakın, bir şey olmaz.
Ali Deniz neredesin?
Abi şeyiniz var mı, demiriniz ya? Şunu şey yapalım. Acele iki yapalım da. Ama kazmak sıkıntı, neyse.
Neyi?
<laughs> Aşağıdayım da ben fedayım.
Abi gerek yok ya. Onu şey yapmaya.
Geldim geldim. Neyse.
Yalnız bu şantiyede şey eksik. Crafting table eksik.
Crafting table eksik aynen.
Yapalım abi hemen. Hoş burada.
Abime bir az yağlı crafting table.
Abi bir buçuk kıymalı.
<laughs>
<clears throat> Aa.
Ali Deniz sende şey var mı? Şu kırmızı bloklar var ya.
Ne dayıcım? Hangisi? Bayağı var abi bende.
Bak bunun zemi...
Blok blok var.
Ondan,
Ze,
Getireyim bir altmış dört.
ondan borç verir misin bize?
Hemen getiriyorum. Ne kadar?
zemi... Dayı zemini obsidyen kaplayayım mı?
İşte ee, yok.
Aa zemini kuars kaplayacağım. Kuars, kuars. Beyaz.
Hayda.
Olur mu?
Nether'da olan şeylerle kaplayalım abi işte.
Aynen işte kuars. O zaman ben bir kuars alıp geleyim.
Nedir olduğu belli olsun.
<laughs> Nedir? Nedir
Varsa
Baş,
yani şimdi?
kaplayacağım.
başka bir portal var da sanki.
Abi beyaz beyaz güzel olmaz mı şu alttaki zemin?
Olur olur.
Ha?
Varsa var mı?
Abi buluruz. Kuarstan bol ne var?
Şey, e, crafting table da yok değil mi daha da?
Geliyor şimdi.
Dur dur dur. Yaptım ben. Tamam.
Sen yaptın mı? Tamam ben kuarsları alıp geleyim.
Tamam ben base'deyim.
Bakalım arkadaşlar nasıl olacak.
Başka bir şey lazımsa söyleyin abi. Bak sonra Ali Deniz şu lazım da geri dön falan olmaz.
Sen evin küçük çocuğu olduğun için sen varken dayın mı gidecek bakkala ekmek almaya?
Aynen. Her yere. Bakkala da ben gidiyorum arkadaş ya Kadim Krallık'ta.
<laughs>
<laughs> Yani markete git yeğenim şuradan canlı yerim geldiğini iyi oldu diye ve dayı benim gör görmez siparişler siparişler.
Sen varken dayın mı gidecek? Ya işte. Şurada bir şey kazma var aynen. Servet üç kazma var. Şurada biraz nedir şeyi vardı. Şimdi bir yerde nedir?
Hay dayım şov yapıyorsun yine.
Kuars bloğu.
Tarık abi al. Tarık abi.
Ebeu.
Teşekkür ediyorum Ali Deniz.
Rica ediyorum abiciğim.
Çok naziksin.
Dankeschön.
Ne demek? Ne yapacağız abi bunlar şimdi?
Oha. Bak şuradaki gibi koyar mısın dört tarafına?
Abi bana da biraz ver de sana attım. Ha eyvallah.
Şu kuarsları kırıp geliyorum.
Ha tamam anladım.
Ben de bir üst kata çıkacağım.
Şöyle alalım. Şu bakayım nasıl. Ha aşağı koyayım. Ama yalnız buradan nasıl koyacağız dayı ya?
Vallahi.
Bir iskele ya.
Vallahi ben bilmiyorum.
Ben şuraya bir iskele kurayım. <laughs>
Şimdi yirmi iki tane çıktı. Biraz da ışık taşı alayım mı gençler?
Işık taşı bende bir otuz beş tane var ama.
Al abi al, affetme.
Sen zaten standart dolaşıyorsun ışık taşıyla.
Dayım hemen üstünde ışık taşıyla geziyor.
Aynen.
Hop, düştüm.
Eyvah.
Düşme.
Allah. Düşme sana muhtaç.
Hayda.
<clears throat> Fayda.
Vayda. Ya bende gençler biraz lag var.
Aynen.
Lag'ın nedeni de servis sağlayıcım. Bak böyle teknik konuşayım mı? Mesleki.
Oo. Teknik tabiri kullanıyor ki abi.
Aa, <laughs> Şey olsun. Aa, servis sağlayıcım.
Bak bak bak.
Ha, siz
Sin- sinyal değerlerinde düşüklük olduğu için.
Dillere bak. Allah aşkına.
Sirkten atlıyor.
Aynen. Sinyal değerlerimde düşüklük olduğu için
Vay.
problem olduğunu söyledi.
Hı.
Ali abi sen dayımla bu işe başladın ya, bitmez bak ben sana söyleyeyim.
Dayım şimdi onu süsler de süsler mi diyorsun?
Aynen süsler de süsler.
Hop geldi.
Bak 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 ben oraya ters ters bak bakacak. <laughs> Dayı. Oyunda bile ters ters bakmaya çalışıyor adam ya.
Ali Deniz burayı döşememişsin merdivenleri.
Nerede tarafta? Ha o taraf, pardon abi hemen diyorum. Ben unuttum o tarafı.
Anca bıdı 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 bıdı.
Dayı bak.
Bak.
Elimde ok var bak. <laughs> Oynama jilet var elimde dedi ya. Dayı çiçek.
Dayı çiçek.
Tam Tarık abi bitirdi ne bağırıyorsun ki?
Oha bu kaça kaç Ali? Eşit değil mi bu?
Nasıl eşit değil mi? Dayı ölçüyü sen çizdin.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Allah rızası için.
bir, iki, üç.
Şimdi yalan yok.
Ayda.
Şimdi burada hepimiz birbirimizin tanıdığıyız yani. Arkadaşlar da öyle. Dayım dedi ki ya Ali, Ali dedi kafamda bir plan yok. Şimdi ikimiz beraber portal yapacaksak dedi. Sen yediye yedi bir portal yap geç.
Ya Ali yediye sekiz yapmışsın Ali.
Oğlum çukuru çukur, çukuru sen kazmadın mı?
Kafamda bir şey yok da varmış gibi davranalım diyormuş. <laughs>
He?
Ali yediye sekiz yapmışsın.
E alayım bir tık ileri.
Olur.
Tamam, ne taraftan alayım?
Bak şu sırayı kırıyorum.
Hangisini?
Bak şimdi göreceksin.
Ben abi dedim o kadar ben size şey yapalım diye.
Hop.
Ha tamam.
Delik açayım diye.
Dayı çiçek.
Aa bir dakika dur dur dur. Or- ortası şurası.
Ayda.
Dolayısıyla bunun bu sıra bu tarafa gelmesi lazım.
Al işte. Da dayım hakikaten çok kibar.
Dayı çok kibarsın.
Şimdi orayı geri mi koyuyorum dayıcım?
Orayı kıracaksın Ali. Burayı ben geri koyacağım. Burası doğru yani.
Orayıdan kastın?
Hayda. Burayı kırmıştım ya. Burası böyle kalacak. Aynı.
E burayı kıracağız.
Burayı bir sıra geri alacağız. Evet.
Geri alacağız. Ufaltacağız yani.
Ya, aynen.
E tamam.
Nereyi kırıyoruz abi?
Oo, adam hızı açtı direkt.
Ya abi ne sandın?
Hop. Tamam.
İyi olmadı mı?
Vallahi güzel oldu. Eline sağlık.
Eyvallah.
Cam gibi oldu görüntü.
<laughs> Yeri ko- abi sen yavaş kazıyor gibi görünüyorsun Ali abi.
Aa, bende lag var, lag. Dedim ya demin.
Sen internet sağlayıcı.
Yeri komple mi kazıyoruz abi? <laughs>
Vallahi anlamadım ki.
Ali Deniz burayı birer sıra geri şu tarafa alacağız.
Ha anladım anladım.
Hı.
Heh.
Şurası şöyle olacak değil mi yani?
Ali obsidian'i yine sana vereyim.
Tamam, obsidyen bende var abi. Sıkıntı yok. Siz obsidyenleri bana bırakın. Gerisini koy verin.
Aha ne?
beş, altı, yedi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam abi böyle doğru. iki, üç, beş, altı, yedi. Dayım bir de kızıyordu ne yapacaksın acele falan yapıyordu.
Dayım eh, yanlış yapmış. Ondan sonra portalı.
Ben bir şey demedim ya.
Ölçüyü yanlış almış.
Ben başım ağrıyor.
Benimle uğraşmayın bugün.
İşte Excel'de çizmeyince böyle oluyor dayı.
Aynen. Excel'i yok dayımın şu ara.
Dayımın Excel'i yok.
Çeki Excel'siz. Excel'siz yalnız.
Hayda.
<laughs> Abi şu üstü de ben düzeltiyorum o zaman. Uncle.
Uncle.
Şöyle şekil şukul işler.
Torpaklar içinden mi?
Neye gerek ki başka? Portallar için mi? <laughs>
Portal.
Hayda.
Aa, Kadim Krallık po- portalı yap.
Dayı sen hayda demeyi bırakacaksın mı artık dayı?
<laughs> Hayda.
Ne desek?
<laughs> Şey kaldı mı?
Hayda bırakır mıyım yeğenim ya?
Deniz?
Ne abi?
Ee, basamak.
Nedir tuğlası mı?
Nedir basamak?
on iki tane abi.
Tamam.
Dayı tamamlayayım ben.
Lütfen.
Please.
Aa, yol verdim sana. Tamam, orası da olmuş.
Dağlar dağlar kurban olan yol ver.
Güzel. Burada güzel. Şu dayının iskeleri sökeyim.
Hı, bak şimdi tam oldu.
Bakalım.
What?
Vay.
Aynen gayet sweet olmuş dayıcım.
Vay. O zaman ben ben bir tane şey bulup geleyim. Çakmak taşı.
Çakmak taşı. Bu abi.
Dayı da kesin vardır da.
Ben de bu servet ikiymiş.
Bende yok.
Dur şuradan bir çakıl bulayım kazayım ya. Aa şurada çakıl.
Yok yok. Gerek yok abi, şeyde var, buldum. Şurada vardı.
Ulan nasıl servet ikisin sen? Dört tane çakıl kazdım, bir tane çıktı.
Bu evde vardı abi. Bu çıktı mı?
Hah bir tane çıktı abi gel.
O zaman bir tane demir alıp geliyorum.
Aynen. Aynen. Orada sanki bir tane demir var. Onu kullandığım gibi.
Yok yok şeyde abi ya. Ee, Ender Chest'te vardı benim.
Ha doğru. Yoksa Yasin abinin şu bloklardan bir tane götürelim abi.
Oo.
İndirelim. Neredesin Ali Deniz?
Yasin abinin bloklardan bir tane götüreyim mi?
Yok yok var abi, var, gel.
<laughs> Tamam. Geldim.
Gel sen iste.
Al abi ben sana atayım çakmak taşını.
Ha, bana mı atıyorsun? Tamam.
Sen onları yak. Yak.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Bakalım nereye çıkacak. Çok merak ediyorum.
Bakalım. Hadi bakalım abi.
Ateşliyorum.
Ateş ol.
Şu bir.
Ben geçiyorum bir. Bak.
Geç bir bak bakalım.
Yoksa beraber mi? Geçtim abi.
Bu aralar bayağı portallarla uğraşıyoruz.
Lan.
Fark et.
Oha benim portal. Şaka şaka.
<laughs>
Ha, merkezden çıktı abi güzel.
İyi güzel.
Ben de deneyeceğim.
Hayda bana güvenmiyor musun dayıcığım?
Dayım dayım.
Gözümün önünde gitti koskoca adam. Abi şöyle mi yapsak Ali abi? Şuralardan mı bak?
Lan. Heh. Nerelerden?
Şuralarda mı? Şöyle yapsak.
Olur.
Abi güzel olmaz mı?
Güzel olur güzel. Aynen.
Şimdi kesin dayım gel karşı çıkar da neyse.
Neresi bakayım.
Ya dayım.
Ha bakayım bak bak. Şu ustabaşı geldi.
<laughs>
<laughs> Buralar dayı. Olur mu? <laughs> Şefim.
Yapabilir miyiz?
Abi.
Olur mu? Abi. Hala burayı matkap gibi kazmışsın sen. Olmaz ki böyle.
Abi şey var işte, güçlü zamazing olunca. Ayağınız çok gürültü yapmıyor mu ya?
Dayım mı? Aynen.
Dayın yapıyor zaten. Dayın yaşlı.
<laughs> Oo.
Devamlı de- dede sesleri çıkartıyor.
Yalnız süper olmadı mı?
Abi güzel oldu. Vallahi güzel oldu dayım.
Dayı oralar öyle. Ha vay. Şekil. Şu. Yalnız simetrik olmadı dayı. Orayı kıracağız değil mi?
Buralar.
Şurayı doldurayım mı Tarık abi bak.
Ali Deniz şurayı yanlış yaptık ya. Dur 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 dur.
Yok yok doğru şurayı doldurmadın. Tarık abi ondan oldu gel.
Yok yok. Şurası ters oldu.
Geliyorum.
Abi şurayı doldurursan tamam oluyor işte.
Geliyorum.
Yok yok demiyorum ya. Şurası var ya bak.
Ha anladım. Tamam. Bu tarafın üstünü düzelt abi o zaman.
Şurası şöyle, şöyle olacak. Hah, şu tarafa doğru olacak.
Allah.
Tarık abi gene olmadı gibi ama.
Abi bak.
En, en başta yanlış yaptık yani.
Aa, bana öyle yap yap dedin sonra da Ali Deniz yanlış.
Bak ne oldu şimdi?
Bak ne oldu şimdi?
Ne oldu şimdi? Aynen. Ne oldu şimdi?
Öyle yazıyormuş.
Nerede öyle yazıyormuş?
Burası da yani Lazım mezar taşında öyle yazıyormuş.
Ya bırak.
Allah'ım ne diyor abi sen gel. Şu kılıcımın tadına bir bak bakayım sen gel buraya.
Ya bırak.
Nereye kayboldun?
Ya bulamazsın.
Ee,
Crafting.
Kesin Nether'da.
elimizde ne kadar şey var?
Ne var?
Basamak.
Nether tuğlası çok var abi. Yapın bol bol.
Abi merdiven var al Tarık abi. Üstüne attım.
Var mı?
on dört tane vardı, attım üstüne. Sen çalış diye attım, kendim çalışmayacağım.
Ayda.
Şuraya iğrenç durmuyorum ya. Ben şuraya biraz düzleyeceğim ya.
Hop. Bu aynen şu merkezdeki çukurları bir dolduralım ya. Daha biraz daha vaktimiz var. Nerede bu şey? Crafting ha şurada. E burada crafting varmış.
Sen crafting için eve mi gittin abi yoksa?
Yok yok.
<laughs>
Ben başka bir şey için gittim. Bir test edeceğim.
Crafting.
Ben bir arkadaşa bakmaya gittim.
Crafting için mi?
Şunu uçuruyorum abiler.
Nereye gideyim ki başka? Aha küreğim gitti.
Al. Nasıl?
Nasıl?
Nasıl? Ne yapıyorsun abi?
Mor mor yaptım abi rengi.
Ha. Mor çiçekli dal gibi.
Var mı torpak? Torpaklar içinden mi?
Var. Oo dayı. Ya sen mükemmel bir insansın dayı. Helal be gel.
La ne yapıyorsunuz?
Süper olmuş Tarık abi. Süper. Abi gel sen bu tarafa be.
Teşekkür ediyorum.
Heh.
Adam resmen egg şeklinde yaptı. <laughs>
Adam vay vay vay.
Ne yaptısı dayı?
Ya bu day- dayı bu işleri biliyor.
Şimdi her tarafı böyle yapmak lazım da. Dur bakalım.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
<laughs>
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 Şeyleri, çıkışları, outro'ları şeye verdim. Müteahhite verdim.
Hadi şey.
A D şey yapıyor.
Geçen de dayım yapmış herhalde.
He, yapmayı denedi.
Yapamamış.
Denedi. Olmadı.
Ne beğenemedim Ali Bey.
<laughs> Bir daha gider başkasına yaptırırsın diyormuş.
Olmadı. <coughs> Değil mi Samet? Toprak at, torpak.
Doğru mu Samet?
Toprak
Beni
Ben mi?
at hadi biz de şu çukurları.
konuşturmayın, dur şimdi.
Gel abi gel.
Heh, çukur.
Bir sürü torpak var al.
Hadi bölüşelim, şu çukurları doldur verelim abi.
Ya şimdi onu öyle yapmayalım. <laughs> Sen böyle abi. <laughs> Ben dayıma yardım edeceğim.
He? Ne? Ya gel la gel. Gel gel.
Abi bu çukur bak, bunun çukurun anısı var. Sen nasıl doldurursun çukuru abi?
Ne anısı var ya bu çukurun?
Ya biz burada inek doldurduk. Koyun doldurduk.
Oğlum inekler yukarıda ya.
Koyun vardı burada, hepsi öldü.
E, ölür tabi.
Öldürdük yani.
Adamlara bakmazsanız ölür.
<laughs> Baktık da öyle duruyorlardı. Biz de kenarlarında durur böyle.
Şekil bu diyorsun.
Yalnız ne kadar çok creeper patlama. Bak şurası creeper patlama yeri biliyor musun?
Valla.
Creeper patlama merkezi.
Resmen
<laughs> Aynen.
<laughs>
şey roket deneme sahası gibi. Her yerde çukur var abi. Bu nedir ya?
Aynen. Creeper'lar güçlerini deniyordu.
Abi yapmayın bunu ya. Ulan ben niye acıktım yine?
Bunu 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 alalım buradan.
Bunu bir alalım.
Bitirene kadar biz de buraya yaparız ya.
Aynen. Dur abi.
Siz beni beklersiniz.
Oho, dayı onu süsleyecek de püsleyecek de.
Aynen.
Kurbanlık koç gibi adam üzerine çalışıyor şeyin.
Aynen süsler yapar.
Yapar dayım yapar.
Şimdi nereden anlayacaksın bunu Ali Deniz? Aha benim halı dükkanına bak. Git bir de dayının ladin dükkanına bak.
Aynen. <laughs>
<laughs> Beni, benimki bakkal dükkanı, adamınki süpermarket.
Bakayım.
Bu nedir ya?
<laughs>
Azıcık küçük esnafa sahip çıkın ya. Bu nedir ya?
Vallahi. Ali abi bu üstüne durduğumuz yer... Neyse şurayı dolduralım mı? Gel.
Abi orayı da dolduralım aynen.
Göleti. Gel göleti.
Evet, portaldan ilk misafirimiz de geldi. Hoş geldin.
Oğuz mu geldi? <laughs>
Suyu da mı dolduralım abi?
Hayır.
Aynen abi doldur.
Lan. Heh.
Zaten bunun yüzünden bir sürü sivrisinek geliyor. Sıçrayan midillidekiler rahatsız oluyor.
Aynen bura bataklık. Bataklık olmuş bu nedir ya?
Sevdim de ne oldu? Dayı. <laughs> Sıçrayan midilli zekir oldu.
<laughs>
Gerçi o da yeğenimin yeri ama olsun. <laughs>
Ya şimdi ona da şey yapmamak lazım.
Ben pay veriyorum dayıma.
Ayda.
Çünkü biriyle buluşacak oluyor.
Kendi aramızda anlaşma yaptık.
Ya zaten
Gandalf ya. Orta dünyada herkesle buluşuyor. Hemen diyor ki Sıçrayan Midilli'ye gel.
gel.
Aynen.
Orada bir şeyler satıyor.
Hatta ben de gelmişken bir gideyim bir uyuyuvereyim.
Bana soruyorlar nerede buluşalım diyorlar.
Aynen abi. Aynen direkt. Bizim yeğenin
Ben de oraya söylüyorum.
Diyor ki de.
dükkan hemen zaten yakın diyor dayı.
Aynen aynen.
<laughs>
Allah şuraya uyuyayım.
Dayı bak ilk misafirime çok iyi davranacağım bak.
Ayda.
Tarık arkandayım.
Ayda.
Aa, oha.
Nasılsın kardeş? Nasılsın lan nasılsın? Misafir sonuçta abi ağırlamak lazım.
Ayda.
E, tabii tabii nihayetinde.
Dayı çiçek.
Her yerde, her yerde de hemen yaratık spawn oluyor arkadaş ya.
Şuralarda uçuralım ya. Şu çiçekleri falan.
Yalnız abi dikkat ettiniz biz merkezi çok aydınlatmamışız. Böyle ara, ara lambalar falan mı yapsak ki ya?
Abi merkezde hiç. Abi aslında yolları bağlayıp işte etrafına sokak lambası tadında.
Merkezin bir şeye ihtiyacı var. Peyzaj projesi.
Aynen aynen. Şeyi yapsak aslında.
Aha.
Abi e, yolları yapıp kaçta yapılacak.
Hadi eşek.
Gereken yatırımı yaptık. Yakında onlar da olacak.
Aynen, aynen.
Tam belediyeciyim var ya.
Aynen dayı.
Belki bir sürpriz olabilir. Dayının kanalında.
Sürpriz mi yaparız? Ha.
Hayda.
Peyzaj.
Ali abi de başlıyor devamı dayının kanalda diyormuş.
<laughs> Devamı dayı, dayının kanalı.
Bitti.
Geliyorum.
Dayının haberi yok. Ne bitti? Bende bir sürü var neyi bittiyse.
Nedir tuğlası bitti.
Nedir rak?
Aa ben bu köşeleri kıracağım zaten bak.
Gel gel. Dayı yok yok bir sürü var bende kırma ya.
Yok yok kıracağım zaten kıracağım.
Al al dayı al.
Ayda Ali Deniz.
Merdiven de attım.
Proje öyle.
Tarık abi attım buraya. Merdivenleri de attım. Gel gel arkandayım arkandayım. Sol sol sağ sağ ah şurada.
Ali Deniz torpak var mı?
Ayda dayı. Var abi al.
Ge- <laughs> geri geri gidiyorum.
Abi at. Şurada azıcık bir yer kaldı, onu da halledivereyim.
Benim kürek bitti yoksa şuralarda.
Bir de al alabilsem.
Şimdi Ali Deniz.
Efendim dayıcım.
Heh.
Şey var mı sende? Kırık taş.
Ne? Kırık taş yok abi ya.
Abi aşağıda var abi, direkt iniverin aşağı.
Getireyim hemen. Ha dur ben alayım geleyim. Dayı çiçek.
Çok ani gelişti burası ama.
Olsun abi. Olacak yani o kadar.
Olsun.
Ben varım abi.
Olacak. Aynen abi, ne olacak daha?
Daha ne olacak işte, gayet de güzel oldu yani. Hatta bak şuradan bir açalım mı? Şöyle bir çapraz. Şöyle burayı bir çapraz açalım mı? Şöyle. Aynen.
Düşünmüyorum.
<laughs> Düşmüyor.
Ne düşünüyorsun?
Ali ne düşünüyorsun?
<laughs> Abi gayet güzel. Yalnız biraz gürültülü yapıyor.
Dayı. Dayı dur dur. Hah.
Dayı bu kenarları ışık taşı yapacaksın değil mi? Doğru söyle.
Hayır.
Kesin. Ya ışık taşı bir yere yapacak da işte bekliyoruz.
Kesin.
Ha, ortaya yapmış zaten.
Bekliyoruz nereye? O, onu ben yaptım da. Bu da kesin kenarlara yapacak.
Allah Allah, dayım da bir yere yapar. Bir yere yapacak işte, nereye?
Şu kenarlara döşecek bak. Işık taşı.
Aa, yukarıya da şey yapmış bak bak.
Çay yeri mi yapmış?
Aynen. Yalnız cam mı yapsak buraya da eflatun boyalı cam?
Ha bende var abi.
Olabilir bak. Olabilir.
Dur hemen çevireyim.
<laughs> Ali abi ne yaptın? <laughs>
<laughs> Uçuyordum. Sen cam deyince crafting table'a geri döndüm abi.
Adam <laughs> ben de zannettim ki crafting table'a bile uçuyorsun artık iki adım yanındaki.
<laughs> Yok.
<laughs>
Tam yanına uçacaktım. Hop geldim.
Uçacaksın.
Kanadı tamir ettik diye de bu kadar
Uçacaksın.
<laughs> Olmaz ki yani.
olmaz ki.
Her yere her yere roketle gidilmez. Zırt pırt.
Kanat benim değil mi lan? Al.
Ana bunun üstü eksik mi lan?
Allah.
Ne? Daha çıkacak orası ya.
Çıkacak mı daha burası?
Şey abi yar, yarım yarım. Ha şey ince cam ya bu.
Yok yok, şurası şöyle olacak Ali Deniz.
Şuralara koyacak mıyız? Ne olacak abi? Merdiven mi olacak? Ha tamam. Güzel. Ama yalnız süper olmadı mı abi?
Aynen.
Bence gayet güzel oldu. Dayım bunu Instagram'da paylaşır yarın bir gün.
Kesin.
<laughs>
Yarın bir gün dediğin yarın paylaşır.
Yok ya, videoyu yayınlarsan abi, yayınladıktan sonra paylaş, öyle huyu var.
Bitti mi şey? Ee, cam bitti mi?
Abi cam bitti. Eflatun
Belki ufak spoiler veririz ha.
olabilir. Alıp geleyim mi cam? Hemen hatta bakayım eflatun boya nasıl yapılıyormuş. Eflatun değil gerçi, mor. Mor boya için. Lapis var mı lapis?
Lapis var ya.
Var mı sende?
Yok.
Uğraşma yeğeninle dayım. Getireyim ben hemen.
Bende yok da şeyde. Aşağıda var işte madende. Olması lazım.
Oraya ben bir daha ineyim o zaman. <laughs>
Sen bir oraya in Deniz. Ben de cam bulup geleyim. Kırmızı çiçek buldum.
Ee, ne yapacaktım ben? Şuraya çıkacaktım.
Lan mi... Oha oha iskelet.
Aman aman dikkat.
Burada iskelet, sen ne arıyorsun burada? Son iskelet.
Son iskelet.
Son iskelet.
Son iskelet bükücüyüm.
<laughs>
Son iskelet bükücü. Bravo ya.
Hayda, bura nereye? Ha, tık daha ineceğim. Lapis mi istediniz abi?
Abi bir tane lapis varsa. Bir lapisini alırım. Varsa iki tane.
Peki. Kırmızı kızıltaş var, olmaz mı? Lapis yok ya burada.
Ayda.
Vallahi yok.
Hiç mi lapis yok?
Hiç yok abi.
Hiç mi?
Yokla yok arasında hiç fark yok.
<laughs> Yok.
Ben chest'e koyardım. Onu da koymamışım.
Ha ben de ona bakayım.
Ama burada altın var orada, olur mu?
Yok. Abi evde olacak mor boya ya? Ben gidip alıp geleyim o zaman.
Orada kil var. Ben iki dakikada ben buraya kalsam iki dakikada hemen lapis bulurum aslında da.
Hem de cam alıp geleyim. Gerek yok abi. Ben hemen gidip geleyim. Da.
Tamam, ona bir tane şey buldum. Slime buldum de yirik.
Girik. Kap gel.
Gel la buraya, gel la buraya, gel la buraya.
Ali Deniz.
Kaç slime çıkarsa yarısını dayıma vereceğim.
Aynen. Videonun adı hazır. Kadim portalı yaptık. Kadim slime'ı bulduk.
Evet.
Vay.
Vay.
on tane çıktı dayı, beş tane sanın. O bir slime daha. Bura bildiğin slime farmı gibi olmuş abi la. Abi la.
Bir la. Abi la. La oğlum bir git la git git.
Dün gene açtım bir bölümü izledim. Allah'ım ne güzel ya.
Ya özledin değil mi?
Özledim. <laughs> Özledim üç nokta.
Özledin mi?
<laughs> Üç nokta.
Özledim.
Ali abi sana videoda selam yolladık, gördün mü? <laughs> Egg Wars'ta.
Daha izlemedim. İzlemedim videoyu izleyeceğim.
Dayım sana özledim üç nokta koymuş da.
Vay kıyamam dayıma.
Dedim Ali abiden ses çıkmıyor dedi. Ben bugün yazdım özledim üç nokta yazdım dedi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Öyle ya.
Yalan. Yalan. Yazdığı mesajı şimdi burada söylemeyeceğim.
Şeye de öyle demişti Oğuz için.
Aynen Oğuz'a. Dayım herkese öyle yazıyor.
Mor cam. Mor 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 mor.
<laughs> Yok abi cidden burada lapis yok ya, ben çıkıyorum ya.
Tamam abi ben kırk bir tane mor cam buldum.
Tamam abi.
Mor cam.
Mor cam.
Borcam görmeye geliriz. Allah!
<laughs> Aman.
Borcam.
Çıktım çıktım merdivenin üstünde merdivene tırman oluyormuş uçarken dedim, aşağı <laughs> düştüm o yüzden.
Hatta portaldan geçip geleyim bak. Yeni portalı bir kullanayım tersten.
Vay.
Nasıl gol bu ya?
Nasıl?
<laughs> Abicim replay o ya <laughs> bak dayı.
Geliyorum.
Dayı git buradan. Git buradan dayı.
Penaltı.
Işık taşı atıyor bak.
Bak attığınız, kırdığınız merdivenler portaldan geçip şeye gelmiş abi.
Yok ya. Yok ya.
Buraya gelmiş. Hop geldim.
Öyle mi olmuş?
Ana. Feneri niye söndürdünüz abi? Ha şimdi gel. Abi öyle bir lag var ki.
Söndürdü feneri.
Dayı neredesin?
Dur bakayım bir havadan bakayım nasıl olmuş.
Al. Ayda. Mor camı attım, adam gitti.
Vay.
Vay.
Vay vay vay.
Güzel dayı değil mi?
Güzel olmuş, güzel olmuş.
Kaplıyorum bunun etrafını mor.
Ne yaptı dayı?
Hiç sallayan yok ki. Ali kim?
Aynen aynen Ali.
Kaplı abi.
Ali kim?
Abi yalnız içine ışık taşı iyi olmamış ya, ben size söyleyeyim.
Ya bırak.
Hayda.
Dayı illa bir yere kullanacaksan <laughs> başka bir yere kullan.
Olmuş olmuş. Kapat. Kapat kapat. Kapat olmuş.
Niye? Ne güzel olmuş işte.
Peki.
Peki.
Neyini beğenmiyorum? Tabii.
<laughs> Bir şey söyleyeyim, oyunda ba- ba- beni bulmaya çalışıyor. Ters ters bakacak oyunda.
Haydi gelin bakalım gençler.
<laughs>
Kapanışı kim yapacak bugün?
Dayım yapsın.
Gel dayı.
Ben beceremiyorum ben ya.
<laughs> Ya gel gel.
Oo.
Gel portalın içine gel. Evet.
Deli laf soktum ya.
Aynen gel gel.
Manyakla.
Gel. La gel la gel gel. Gel dayı gel. Evet yap bakalım kapanışı.
Evet Ali Deniz.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Dayımın kanalında devamlı izleyebilirsiniz. <laughs> Ben yapmayacağım abi.
<coughs> Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Ayrıca alt tarafta Ali Deniz'in ve dayımın da kanalının linkini bulabilirsiniz. Onlara da abone olmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Bye bye.